Yarbay Hüseyin Avni Bey soruyor, evlatlarım, Mehmetçiklerim, askerlerim artık orada disiplin falan yok. Herkes birbirine sarılmış, rütbesi ne olursa olsun kucak kucağa. Çünkü herkes ölüme gidiyor, ölüme. Öyle bir manzara. Emir komuta falan yok. Nedir bu manzara? Komutan soruyor. Nedir bu manzara? Elbiselerinizi niye yıkadınız? Bembeyaz astınız böyle. Bir asker çıkıyor. Komutanım diyor, ben arkadaşlarımın hissiyatına tercüman oluyorum. Biz bu iç çamaşırlarımızı yıkadık. Yarın Ramazan bayramıdır. Bayram namazı kılacağız. İstedik ki bayram namazında Allah'ın huzuruna tertemiz bir vaziyette çıkalım. Bunun için çamaşırlarımızı yıkadık. Ardından genel bir taarruza geçeceğiz. Bu taarruza başlayıp bitirmemek var. Bu taarruza gidip dönmemek var. Onun için Allah'ın huzuruna şehit olarak çıktığımızda hiç değilse bu beyaz iç çamaşırlarımız bizim kefenimiz olsun. Bunun için yıkadık. Ve komutanım, bütün arkadaşlarım sizden bir şey istiyor. Yarın bayram namazını kıldıktan sonra bu taarruzdan sağ çıkamayabiliriz. Onun için cenaze namazlarımızı da kıldırsın İmam Efendi'ye söyleyin. Ve o binlerce asker önce bayram namazını kılıyor, ardından cenaze namazını kılıyor. Bir insanın sağlığında kendi cenaze namazını kılmasının ne demek olduğunu lütfen gönlünüze bir sorun. Kalbinize bir sorun. Ve stetoskopu şuraya bir koyun çocuklar. Şuraya bir koyun. O insanlar kendi cenaze namazlarını sağlıklarında kılıyorlar bayram namazından sonra. Ardından genel bir taarruza geçiliyor. Akşama kadar çok çetin savaşlar yapılıyor. Akşam ateşkes oluyor. Başta alay komutanı olmak üzere alaydan bir kişi dahi kurtulmamış. Hepsi o gün şehit olmuş. Ve Rablerinin huzuruna o elbiselerle kefen yaparak elbiselerini çıkmışlar. İşte Çanakkale böyle kazanılmış. Akif ve Çanakkale diyoruz ve bu konuyla bitiriyoruz. Şimdi Çanakkale'ye gideceğiz. 9 dakikalık bir film var. Çanakkale'yi kare kare Çanakkale türküsü, yanık türküsü eşliğinde bunu izleyeceğiz ve böylece bu konferansımızı da bitirmiş olacağız. Mehmet Akif Ersoy o Çanakkale destanını nasıl yazmış? Devlet şairleri, yazarları, edebiyatçıları Çanakkale cephesine götürüyor. Niçin götürüyor? O cephenin manzarasını görsünler. Makalelerinde yazsınlar, resimlerinde çizsinler, şiirlerinde terennüm etsinler. Halk okusun, daha çok savaşa entegre olsun.
Mehmet Akif Ersoy hiç cepheye götürülmemiş. Çünkü zaten kendisi Necid çöllerinde görevlidir. Cepheyi hiç görmemiş. Bir haber alıyor. Çanakkale zaferini kazandı. Medine El Muazzam istasyonunda alıyor bu haberi. Ve Allah'a ellerini açıyor, duada bulunuyor. Diyor ki Ya Rabbi bu zaferin destanını yazmadan benim ruhumu alma. Ve destanını yazmaya başlıyor. Biraz önce şiirin bir kısmını Akif'i canlandıran bir sanatçı tarafından okundu. Biz de izledik. O muazzam destanı yazıyor. Çanakkale destanı. Ezberleyin gençler, ezberleyin gençler. Bu Çanakkale destanını ezberleyin. Severek ezberleyin. Edebiyat öğretmeninizin zoruyla değil. O destanı okuduğunuz zaman kendinizi Çanakkale'de savaşır halde buluyorsunuz. Kılıç şıkırtılarını ve tarlakalarını duymanız, yaşamanız mümkündür. Öyle bir tasvir ediyor ki gökten ecdadımızı indirir o şiirde Mehmet Akif Ersoy bizim şehidimizin alnından öptürür. Şehidimizin türbesinin başına, mezarının başına Kabe'yi getirir, mezar taşı olarak diker. Daha sonra Bedrin aslanları onu özdeşleştirir. Daha sonra üzerine şehidimizin mezarının üzerine mavi mor bulutlardan mavi kubbeyi böyle tavan olarak asar. 7 kandilli Süreyya'yı, ayı, güneşi, yıldızı böyle bir avize gibi getirir, şehidimizin üzerine koyar. Ve onu tarihlere sığdıramaz. O kadar güzel terennüm etmiş ki 1990'lı yıllarda eşim bana bir hadise anlattı. Yaşanmış bir hadise. Çanakkale bölgesini diyor 70-80 kişilik bir grup ziyaret ediyor. Bir de rehber var, o da Çanakkale'yi anlatıyor. Bu 70-80 kişilik grubun içinden bir adam çıkıyor ve yüksek sesle o rehbere diyor ki, bir adam çıkmış kardeşim, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda diyor. Bu ne geri kafalılık. Kardeşim diyor, toprak şu heda fışkırır mı hiç? Hadi eğiliyorum diyor, eğiliyor yere. Bir avuç otlarla karışık toprak alıyor ve elini kaldırıyor. Bütün oradaki insanlar onu seyrediyor. Elini kaldırıyor ve sıkıyor bakalım otlarla karışık toprağı. Bakalım şu eda fışkıracak mı diyor. Bir sıkıyor. Elinden, parmaklarından kanlar fışkırmış. İzleyenler de dona kalmışlar bu durum karşısında. Sonradan bir araştırma yapıyorlar ki o toprağın içinde sadece Avustralya'da bulunan Türkiye'de bulunmayan Avustralya dikeni denilen toplu iğnenin ucu gibi küçük küçük dikenler varmış. Toprağı otlarla beraber sıkınca o dikenler parmaklarına batmış ve kılcal damarları çatladığı için elinden kanlar fışkırmış. Saatlerce cımbızla o dikenleri ayıklamak zorunda kalmış. Akif diyor ki insan bir haddini bilmeli, bir hesabını bilmeli. Ben hep hesabımı bildim ama haddimi hep bildim ama hesabımı bilemedim diyecektir. İnsan haddini bilmezse hak sillesinin sedası yoktur. Bir de vurdu mu devası yoktur diye bir söz var ya, işte o Akif'le alay ederken kendisi alay konusu olmuştu. Canlı bir hadisedir bu. Ben bu hadiseyi dinledim. Fakat o günlerde Akif'le ilgili bir araştırma yapıyorum. Bir dergide bir makale yazacağım. Akif'in bir şiirine rastladım. Allah Allah. Okudum ki Akif şiirinde bu olayı anlatıyor. Bu şimdiki olayı anlatıyor. Halbuki Mehmet Akif Ersoy 1936 yılında vefat etmiştir. Bu olay 50 yıl sonra meydana gelmiştir. 50 yıl sonra meydana gelen bir olayı şiirinde Akif nasıl anlatır, onun takdirini size bırakıyorum. Ama ben şiirinin bir beytini okuyayım, takdir sizindir, kararı siz verin. Öyle meşbu şehadet ki bu öksüz toprak, fışkıran otları bir sıksa adam kan çıkacak. Bunlar Akif'in sözleri. Sanki bu olayı görmüş gibi 50 yıl önce şiirinde Akif nakşetmiştir. Ve değerli dinleyenlerim, tabii Çanakkale deyince saatlerce konuşmak mümkündür. 3000 kişinin katıldığı Sakarya'da Vali Bey'in de konuşmacı olduğu bir konferans vermiştir geçtiğimiz yıl. Ve 1,5 saat konuştuk. Dedim ki ben henüz daha yeni ısınmaya başladım ama Sayın Valimizin de konuşmaları var, ben burada kesmek zorundayım dedim. Onun için ben daha yeni ısınmaya başladım ama öğrencilerimizin de tabii bir anlama, kavrama, muhakeme, düşünme, fikir üretme, dikkat süreleri vardır. 26 dakikadır bu. Kitap okuma ve başarıda motivasyon konulu seminerler veriyorum ben. Türkiye'nin çok değişik yerlerinde ayrı bir formatta. Biliyorum dikkatiniz 26 dakika. Ama yaklaşık 1,5 saattir burada çok dikkatli dinlediniz. Endüstri Meslek Lisesi öğrencilerinin konusunu çok yakından bilirim ben. Öğrencilerimiz çok dikkatlidirler, itinalıdırlar ve sanat adamı, gönül adamıdır. Onun için bu dikkatinizi ben alkışlamak isterim çünkü her zaman her yerde bu dikkati bulamıyoruz. Önce öğretmenlerimizi alkışlamamız lazım.
En zor iş, en zor iş sizin yaptığınız iştir. Orada oturmak zordur. Burada konuşmak çok kolaydır. İnisiyatif benim elimde. Mikrofonu değiştiririm. Gerekirse su içerim. Gerekirse konuşurum, gerekirse soluk alırım. Ama sessiz sedasız orada 1,5 saat oturmak her kişinin kârı değildir. Her kişinin kârıdır. Sizi kutluyorum çocuklar. Ama dediğim gibi, evet, dediğim gibi Çanakkale'yi çok iyi öğrenmemiz lazım. Salonumuz çok güzel, ses düzenimiz harika. Her zaman her yerde biz böyle bir lüks de bulamıyoruz. O bakımdan yani Ali Bey'i tanıdığım kırmam mümkün değil. Belki kitap okuma, Türkiye okuyor diye bir kampanya başlatıldı biliyorsunuz. Biz de o kitabın kitabını yazmıştık. Bizim böyle bir kitabımız var. Böyle bir seminer arzu edilirse ben diğer bazı programlarımı iptal ederek sizin bu güzelliğiniz karşısında varım.